Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Aybüke Pusat ve Furkan Andıç'tan muhteşem görüntüler getirdim. Sevilen çiftimiz Aybüke Pusat ve Furkan Andıç'ın yeni aşk dedikodusu çıktı ve fanları tarafından görüntülenen Aybüke Pusat ve Furkan Andıç'ın birbiriyle kucaklaşıp samimi görüntülerini fanları çekti. Ben de sizler için güzel çiftimizden yepyeni haberleri iletmeye devam ediyorum. Eğer sizler de bu güzel çiftimizin yepyeni birlikteliğinden yepyeni haberler ve bilgiler elde etmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için güzel çiftimizin yepyeni haberlerini getirmeye devam edeceğim. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler.